Tyler Durden, bir film karakterinden çok daha fazlası. Kimi için bir kahraman, kimi için bir anarşist, kimi için bir diktatör. Ama tek bir gerçek var. O modern dünyanın en güçlü eleştirilerinden birini dile getirdi. Sahip oldukların sonunda sana sahip olur dedi. Ve hepimizi markaların kölesi, işlerin esiri, tüketimin mahkumu olduğumuz gerçeğiyle yüzleştirdi. Ama soru hala karşımızda duruyor. Tyler Durden haklı mıydı? Gerçekten bu düzeni yıkmadan özgür olamayacak mıyız? Yoksa onun çözümü özgürlük değil bir kaos muydu? Bu videoda Fight Club'ın arkasındaki felsefeyi, Tyler'ın isyanını ve modern dünyanın maskesini konuşacağız. Belki de hepimizin içinde küçük bir Tyler Durden yaşıyor ve biz onu bastırdıkça köleliğimiz büyüyor.
Hayatını değiştirmek istedin. Bunu kendin yapamıyordun. Olmak istediğin her şey oldu. Yani ben. Görünmek istediğin gibi görünüyor, istediğin gibi sevişiyorum. Zekiyim, yetenekliyim ve asıl önemlisi senin olmadığın kadar özgürüm. Olamaz.
Fight Club'ın kalbinde tek bir mesaj var. Modern insan kendi sahip olduklarının kölesi oldu. Eskiden hayatta kalmak için çalışıyorduk. Bugün statü kazanmak, daha çok eşya almak, daha çok tüketmek için çalışıyoruz. Bir iş buluyoruz, daha iyi bir maaş için uğraşıyoruz. Sonra o maaşla kredi çekiyoruz, ev alıyoruz, araba, markalı kıyafetler alıyoruz. Ama o borçlar, o faturalar ve taksitler bizi özgürleştirmek yerine zincirliyor. Sanki biz eşyaları almıyoruz, eşyalar bizi satın alıyor. Tyler Durden'ın isyanı işte burada başlıyor. O modern dünyayı bir kafes gibi görüyordu ve kafesin demirleri alışveriş sitelerinden, kredi kartlarından ve markalardan yapılmıştı. Düşünsene, bir koltuk alıyorsun, sonra ona uygun perde, bir masa alıyorsun, yanına sandalye, bir telefon alıyorsun, yanına kulaklık. Hayatımız bir alışveriş zincirine dönüşüyor ve buna özgürlük diyoruz. Oysa Tyler bize şunu hatırlattı. Özgürlük sahip olduklarında değil, özgürlük vazgeçebildiklerinde. Çünkü sahip oldukların seni özgür kılmaz. Onlar seni sadece zincirler. Fight Club'ın çekildiği bin dokuz yüz doksan dokuzdan bugüne dünya çok değişti. Ama Tyler Durden'ın söylediği sözler hiç bu kadar güncel olmamıştı. Çünkü bugün köleliğin adı daha sofistike. Kredi kartı. Artık insanlar maaşlarını almadan harcıyor, olmayan parayı tüketiyor, borçla özgürleştiğini sanıyor. Ama aslında borçla zincirleniyor. Bankalar modern çağın efendileri, kredi kartları zincirleri, bizler de gönüllü köleleriz. Bununla da kalmıyor. Markalar hayatımızın merkezine oturmuş durumda. Hangi kıyafeti giydiğimiz, hangi arabaya bindiğimiz, hangi telefonla fotoğraf çektiğimiz kimliğimizi belirliyor. Artık insanın kişiliği değil, markası değer görüyor. Sen markan kadar varsın, markan kadar değerlisin. Sosyal medya ise bu köleliği görünür kıldı. Artık insanlar aldıklarını, yediklerini, giydiklerini paylaşarak kendini kanıtlamaya çalışıyor. Ama bu gösteriş aslında içimizdeki boşluğun dışarıya yansıması. Çünkü bir insan gerçekten mutluysa mutluluğunu kanıtlamaya çalışmaz. Tyler Durden'in sesi işte burada yankılanıyor. Reklamlar bizi arzuladığımız işlerin, arabaların, kadınların peşinden koşmaya şartladı. Ama biz aslında istemediğimiz şeylere, ihtiyacımız olmayan eşyalara sahip olmak için çalışıyoruz. Modern kölelik böyle işliyor ve biz fark etmeden hepimiz bu kulübün üyeleri olduk. Kredi kartı borçları kulübü, marka köleleri kulübü, gösteriş bağımlıları kulübü. Şimdi bir kendine sor. Gerçekten sahip oldukların seni mutlu ediyor mu? Yoksa borçlarının, markaların, sosyal medya vitrinlerinin kölesi misin?
Fight Club bize şunu hatırlattı. Özgürlük yeni bir şey satın almakta değil, özgürlük zincirlerini fark etmekte. Fight Club yalnızca tüketim toplumu eleştirisi değil, aynı zamanda erkekliğin kayboluşuna dair bir çığlıktı. Modern dünyada erkekler tarih boyunca hiç olmadığı kadar zayıf hissetmeye başladı. Eskiden erkeklik savaşmak, üretmek, risk almak, doğayla mücadele etmekti. Ama yirminci yüzyılın sonunda erkekler ofis masalarına zincirlendi. Takım elbiseler, kredi kartı ekstreleri ve işten atılma korkusu. Erkekliği savaş alanlarından çıkartıp bankaların, plazaların, küçük kabinlerin içine hapsetti. Tyler Durden bu krizi şöyle tarif etti. Biz tarihin ortanca çocuklarıyız. Ne büyük savaşımız oldu, ne büyük buhranımız. Bizim savaşımız ruhsal. Bizim buhranımız kendi hayatlarımız. Ve işte Fight Club bu kaybolmuş erkekliğin yeniden doğma çabasıydı. Kavgalar, kan, şiddet aslında bir güç gösterisi değil, erkekliğin yok oluşuna karşı verilen bir varoluş savaşıydı. Modern erkek tüketimin dişlileri arasında kimliğini kaybetti ve kimliğini yeniden bulmak için yumruklarına sarıldı. Fight Club'ın en çarpıcı yanlarından biri Tyler Durden karakterinin aslında bir hayal olmasıydı. Ama bu hayal bir yanılsamadan ibaret değildi. Tyler, modern insanın içinde yıllardır bastırdığı öfkenin, isyanın, kaosun ete kemiğe bürünmüş halidir. Anlatıcı karakter gündüzleri bir ofis kölesi, geceleri uyuyamayan bir kayıp ruhtu. İçine sıkışıp kaldığı dünyadan kurtulmak için zihni bir çıkış yolu buldu ve o çıkış yolu Tyler Durden'dı. Tyler tüketim toplumunun tam tersini savundu. Bir şeylere sahip olma vazgeç dedi. İşin seni tanımlamasın, sen işini tanımla dedi. Hayatını kontrol ettiğini sandıkların aslında seni kontrol ediyor dedi. İşte bu yüzden Tyler sadece bir karakter değil, bir manifesto oldu. O bastırılmış ruhlarımızın dışarıya fırlamış haliydi. Ve bu yüzden milyonlarca izleyici Tyler'ı kahraman gibi gördü. Çünkü hepimizin içinde sessizce bağıran bir Tyler Durden var. Şimdi soruyorum, senin içinde hiç susturamadığın bir ses yok mu? Bir gün her şeyi bırakıp gitmek, düzeni yıkmak, zincirlerini kırmak isteyen bir yanın. Tyler Durden işte o sesin adıydı. Hepimizin içinde ama dile getiremediğimiz o kaosun vücut bulmuş hali. İşte bu yüzden film sadece bir hikaye değil, bir aynaydı. Ve o aynaya bakan herkes kendi içindeki Tyler'ı gördü. Tyler Durden milyonlarca izleyici için kahraman gibi göründü. Ama onun fikirleri gerçekten özgürlüğe mi çağırıyordu yoksa sadece kaosu mu yüceltiyordu? Tyler diyordu ki gerçek özgürlük her şeyi kaybettikten sonra başlar. Bu söz modern insanın kulağına bir tokat gibi çarptı. Çünkü biz özgürlüğü daha çok şey kazanmakla sanıyoruz. Oysa Tyler özgürlüğün sahip olduklarımızdan kurtulmakla mümkün olduğunu söylüyordu bize. Ama işin karanlık tarafı şuydu. Tyler sadece tüketimi reddetmedi. Bütün düzeni yok etmeyi istedi. Banka binalarını havaya uçurmak, şirketleri yakmak, düzeni sıfırlamak. Onun için özgürlük kaosun içinde saklıydı. İşte burada büyük soru ortaya çıktı. Tyler bir kurtarıcı mıydı yoksa diktatör mü? Çünkü özgürlük adına kurduğu kargaşa projesi aslında bireyleri kendi otoritesi altına aldı. Tyler insanları sistemin kölesi olmaktan kurtardı belki ama onları kendi ideolojisinin kölesi haline getirdi. Bu yüzden Fight Club sadece tüketim toplumuna değil, isyanın doğasına bir eleştiriydi. Çünkü bazen düzeni yıkmak özgürlük getirmez. Sadece yeni bir diktatör yaratır. Ve Tyler Durden bu çelişkinin sembolüydü. Dışarıdan bakıldığında dövüş kulübü özgürlük alanıydı. Modern hayatın sıkıcı İşlerinden, borçlarından, tüketim çılgınlığından kaçış için bir sığınaktı. İnsanlar orada yumruk yumruğa dövüşerek aslında kendileriyle hesaplaşıyorlardı. Ama işin gerçeği çok daha karanlıktı. Çünkü bu kulüp bir tür kurtuluş gibi görünse de aslında bir yıkım projesine dönüşüyordu. İnsanlar özgürleşmiyor, yeni bir şiddet döngüsüne mahkum oluyordu. Kendi hayatını kurtaramayanlar düzeni yok ederek rahatlamaya çalışıyordu. Fight Club insanın en ilkel yanına seslendi. Şiddet. Ve şiddet kısa süreli bir özgürlük hissi verse de sonunda hep yıkıma götürür. İşte film aslında bunu yüzümüze çarpıyor. Kurtuluş ararken acaba kendimizi yeni bir felaketin içine mi atıyoruz? Bugün düşün, senin hayatındaki Fight Club nedir? Alkol mü? Kumar mı? Öfke patlamaları mı? Sosyal medyadaki sahte özgürlükler mi? Belki de hepimiz kendi küçük kulüplerimizi kuruyoruz. Ama asıl soru şu. O kulüp bize gerçekten özgürlük mü veriyor, yoksa yavaş yavaş bizi yok mu ediyor? Filmde şiddet sadece yumruklardan ibaret değildi. Aslında o yumruklar modern dünyanın insanı ne kadar boşalttığının bir simgesiydi. Gündüzleri ofislerde, bilgisayar ekranlarının karşısında yaşayan insanlar gece dövüş kulübünde yumruklaşıyordu. Çünkü ruhları öylesine körelmişti ki acı hissetmeden yaşadıklarını anlamıyorlardı. Şiddet bir tür yeniden doğum gibiydi. Kanayan dudak, kırılan burun, moraran göz. Hepsi insanın hala canlı olduğunu hatırlatıyordu. Tyler'ın da dediği gibi, gerçekten kaybedecek bir şeyin olmadığında gerçekten özgür olursun. Ama işin ironisi şuydu. Bu şiddet özgürlük gibi görünse de aslında boşluğun başka bir yansımasıydı. Çünkü insanlar içindeki büyük boşluğu dolduramadıkları için şiddete sarılıyordu. Yumruklar ruhun çığlığıydı. Fight Club'da kavga sahneleri sadece dövüş değil, modern insanın çaresizliğinin, bastırılmış öfkesinin, kaybolmuş kimliğinin bir dışa vurumuydu. Yani şiddet özgürlük değil, şiddet özgürlüğü bulamayanların çaresizliğiydi. Ve bu yüzden filmdeki dövüş sahneleri aslında en büyük soruyu soruyordu. Biz ne için kavga ediyoruz? Özgürlük için mi, yoksa içimizdeki boşluğu bastırmak için mi? Fight Club'da Marla Singer sıradan bir yan karakter değildi. O aslında filmin bütün dengesini değiştiren sembollerden biriydi. Anlatıcı karakter gündüzleri bir ofis kölesi, geceleri dövüş kulübünün üyesiydi. Ama ne yaparsa yapsın ruhundaki boşluğu dolduramıyordu. İşte Marla bu boşluğun karşısına çıktı. Marla modern dünyanın kaybolmuş ruhlarının sembolüydü. Hiçbir yere ait olmayan, kendini toplumun dışında hisseden, varlığını başkalarının acılarından bulan bir figür. Onunla karşılaşmak anlatıcı için hem bir tehdit hem de bir kurtuluştu. Çünkü Marla hayatın en çıplak gerçeklerini temsil ediyordu. Yalnızlık, acı, kırılganlık. Dövüş kulübünde yumruklarla varlığını kanıtlayan adam Marla karşısında gerçekten çıplaktı. Çünkü şiddet yalnızlığı bastırabiliyordu ama yok edemiyordu. Ve insan eninde sonunda bir bağa, bir ilişkiye ihtiyaç duyuyordu. Fight Club bize şunu hatırlattı. Hiçbir isyan, hiçbir şiddet, hiçbir kaos gerçek bir bağı ikame edemez. Ruhun boşluğu ancak başka bir ruhla temas ettiğinde dolmaya başlar. Marla işte bu yüzden filmin en önemli karakterlerinden biriydi. Çünkü o kaosun içinde bile insanın hala sevgiye, bağa, bir diğerine muhtaç olduğunu hatırlattı. Düşünsene, istediğin kadar güçlü ol, istediğin kadar isyan et, istediğin kadar kuralları yık. Eğer hayatında seni anlayan bir insan yoksa bütün o mücadele boşuna. Marla bize şunu gösterdi. Gerçek özgürlük yalnız olmamakla başlıyor. Çünkü en büyük savaş kendi yalnızlığımızla verdiğimiz savaştı.
Film bin dokuz yüz doksan dokuzda çekildiğinde dünya bu kadar dijital değildi. Ne sosyal medya vardı, ne her an cebimizde bizi yönlendiren telefonlar. Ama düşün, Tyler bugün yaşasaydı en büyük düşmanını nerede görürdü? Muhtemelen Instagram'da, TikTok'ta, YouTube reklamlarında. Çünkü bugün tüketim köleliği alışveriş kataloglarında değil, ekranlarımızda yaşıyor. Her gün yüzlerce reklam izliyoruz. Algoritmalar bize ne yiyeceğimizi, ne giyeceğimizi, kimi takip edeceğimizi söylüyor. Ve biz gönüllü olarak bu algoritmaların kölesi oluyoruz. Fight Club'daki dövüş kulübü bir kaçıştı. Bugünün dövüş kulübü ise belki de ekranlarımızı kapatmak, algoritmalara karşı direnmek olmalıydı. Çünkü Tyler yaşasaydı şunu söyleyecekti. Sen ürün değilsin, sen takipçi sayından ibaret değilsin, sen algoritmaların kuklası değilsin. Modern kölelik artık sadece kredi kartlarıyla değil, beğeni sayılarıyla işliyor. Bir fotoğrafımız kaç like aldıysa o kadar değerli hissediyoruz. Bir video kaç izlendi, kaç yorum geldi diye kimliğimizi ölçüyoruz. Ama bu Tyler'ın savaş açtığı sistemin en gelişmiş hali. Bugün Tyler Durden yaşasaydı belki banka binalarını değil, sosyal medya sunucularını hedef alırdı. Çünkü modern dünyanın en görünmez zinciri artık ekranlarımızda. Fight Club'ın asıl sorusu sadece Tyler Durden haklı mıydı değil. Asıl soru, biz gerçekten özgür müyüz? Her gün işe gidiyoruz, aynı masaya oturuyoruz, aynı ekrana bakıyoruz. Maaşımız yatıyor, faturalarımızı ödüyoruz, kredi kartı borçlarımızı kapatıyoruz ve kendimize özgürüm diyoruz. Ama gerçekten öyle miyiz? Eğer özgürlük kendi kararlarını verebilmekse bizim kararlarımız ne kadar bize ait? Bir reklam gördüğümüz için mi alışveriş yapıyoruz? Algoritmalar önerdiği için mi videolar izliyoruz? Toplum öyle istediği için mi bir mesleğe, bir statüye razı oluyoruz? Fight Club'ın tokadı işte burada patlıyor. Belki de biz özgür değiliz. Sadece bize sunulan seçenekler arasında seçim yapıyoruz. Ve bu da özgürlük değil, kontrollü bir yanılsama. Kendine şu soruyu sormanı istiyorum. Gerçekten özgür müsün? Yoksa sadece senin yerine karar veren bir sistemin sunduğu menüden seçim mi yapıyorsun? Fight Club'ın fısıldadığı şey buydu. Özgürlük zincirlerini fark etmekle başlar. Ama zincirlerini görmeyen insan özgürlüğünü kaybettiğinin bile farkında değildir. Dövüş kulübünün en çarpıcı yanı şuydu. Tyler Durden aslında gerçek değildi. O anlatıcının zihninde bastırdığı kaosun ve isyanın bir yansımasıydı. Ama işte bu bizi asıl soruyla karşı karşıya bırakıyor. Hepimizin içinde bir Tyler varsa onunla ne yapmalıyız? Hepimiz hayatımız boyunca kurallara uymaya, düzeni sürdürmeye, toplumun beklentilerini yerine getirmeye çalışıyoruz. Ama bu itaatin bir bedeli var. İçimizde biriken öfke, tatminsizlik ve boşluk. Ve o boşluk Tyler gibi bir figüre dönüşmeye hazır. Peki çözüm ne? O içimizdeki Tyler'ı bastırmak mı yoksa serbest bırakmak mı? Bastırırsak öfke bizi içten çürütür. Serbest bırakırsak kaos bizi dışarıdan yok eder. İşte insanın en büyük ikilemi burada yatıyor. Fight Club bize şunu söyledi. Her birimizin içinde bir isyan, bir kaos var. Ama asıl mesele o kaosu nasıl yönettiğimiz. Ama kontrol edebilirsek belki değişim için bir güç olabilir. Ama kontrol edemezsek özgürlük yerine yıkım getirir. Fight Club sadece bize bir hikaye anlatmadı. Bize bir ayna tuttu. Tüketim toplumunun kölelerini, maskülenliğini kaybetmiş erkekleri, yalnız ruhları, özgürlüğünü unutmuş bireyleri gösterdi.
Ve hepimize tek bir soru bıraktı. Tyler Durden haklı mıydı? Ona göre özgürlük sahip olduklarını kaybetmekle başlıyordu. Ama biz hala sahip olduklarımızın peşinden koşuyoruz. Ona göre özgürlük düzeni yıkmaktı ama biz düzenin bize sunduğu kırıntılara razı oluyoruz. Şimdi sana soruyorum. Gerçekten özgür müsün? Yoksa sadece sistemin sana sunduğu zincirleri süsleyip özgürlük diye mi adlandırıyorsun? Tyler Durden haklı mıydı? Cevap vermek kolay değil. Çünkü onun sözlerinde hem büyük bir gerçek hem de büyük bir tehlike vardı. Ama kesin olan bir şey var. Fight Club bizi kendi hayatımızla yüzleştirdi. Ve asıl soru film bittiğinde bizimle kaldı. Kendi içindeki Tyler'a ne yapacaksın? Onu susturacak mısın yoksa serbest mi bırakacaksın?